Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğithan. Bugün sizlerle arkadaşlar ilginç bir oyunumuz Dairede Kal oyunu. Çok süper bir oyun, ben çok beğendim. Arkadaşım önerdi. Bakın arkadaşlar, bu topu şu dairede tutmak lazım. Ve çok zor. Rekorum arkadaşlar otuz altı. Çıktı, evet, bu kadar zor bir oyun. Aslında dışarıdan kolay görünüyor da. Yani normalde oyun bir oynasanız çok zor. Evet. Of, sinirlerim bozuluyor bu oyun oynadıkça. Ne oluyor ya? Reklam hemen. İnterneti kapatalım, reklam da kapansın. E ne yapalım şimdi? Allah'ım yine izliyoruz ya. Neyse boşver. Heh. Evet, kapandı. İki. Oo, ikide başladık. İlk kez izledik ya, kesin ondandır. O yirmi yaptık. elli kez oynamışım. Doğrudur. Rekorumuzu yapacağız arkadaşlar. Rekorumuz kırk. kırk hedefe ulaşana kadar oynayacağız. Evet, olmadı yine. Allah kahretsin, çok sinirleniyorum. Allah. Amına tövbe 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 tövbe. Allah'ım ağzımdan kaçtı ya. Salak oyun. Sinirimi argo kelimeler kullanarak çıkartacağım. Salak oyun, mal oyun. Allah sen belanı. Allah'ım. Çıldıracağım. Lan. Lan yetişsene lan. Şerefsiz. Evet. Hadi. Son anda kurtardık.
Allah. Yetişemiyor elim ya. Sinir oluyorum. Lan. Sinirleniyorum. Evet. Hadi böyle. Evet. Allah belanı versin. Rekorumuz tamam. Ha, en iyi skorumuz otuz üçmüş. otuz altı demiştim ama. otuz dört yapacağız. kırk yapamayacağımız kesinleşti. Allah'ım. Öldüreceğim kendimi. Stres şarkısı almadım. Çok stresliyim. Kendime stres şarkı alacağım arkadaşlar. Videosunu çekeceğim. Stres şarkıyla hareketler falan yapacağım. Evet, çok zorlu. Bu mavi renk oyunu açtı. Çok iyi oldu. Koyu renklerde yanıyorum ben hep. Bakın renk koyulaşıyor, birazdan yeneceğim. Bakın bu renklerde yanıyorum işte ben. Bu uç renklerde yanıyorum, uç. Evet, o uç renk geliyor birazdan. Evet işte uç renk bu renk. Allah belasını versin. Oyunu kavruyorum yavaş yavaş. Sen niye geliyorsun şerefsiz? Allah'ım. Ama arkadaşlar şu an benim skorum on üç. Ama en iyi yaptığım skor videolarımdaki skorlar olacak. Yani bu otuz üçü ben dışarıdayken yaptım. Yani video çekmezken yaptım. Ama şu an e, skorlarım oyundayken geçerli. Mesela daha demin yirmi altı yaptım.
E, yirmi, yirmi altı mıydı, yirmi üç müydü neydi galiba? E, o geçerli şu an. Yeni rekorum o. Oyundaki, video, videodaki. Ama dışarıdaki rekorum mesela video çekmezken rekorum otuz üç. Oyunu yetmiş üç kez oynamışım. Bu yetmiş dördüncü. Hala otuz dört yapamadık ya. Ben bu oyunu bölüm bölüm çekeceğim. Çok güzelmiş. O video konuş bu oyunu oynarken konuşacağım. Evet. Konuşacağım. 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 Her vurduğumda konuşacağım diyorum. Konuşacağım. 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 Ağzını konuşacağım. yetmiş beş kez oynadık oyunu. Videomuz yedi dakika olmuş. Konsantremi oyuna vereceğim. Evet. Konsantremi oyuna vermeyeceğim. Neyse arkadaşlar, yapamayacağız kesinleşti. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. İyi günler.